Herkese merhaba. Dünyada bir sürü problem var. Hastalıklar, iklim değişikliği, susuzluk. Bunların arasında büyük bir kesimin çok büyük bir derdi var. Pilav yapamamak. Bugün burada bütün her şey açıklanıyor. Artık gizli saklı hiçbir şey kalmayacak. Pilavı bir kere kesinlikle tereyağıyla yapıyorsunuz. Kötü pilav yapmaya son. altı yüz yedi yüz çeşit yemek yapıyorum. Ama hala pilavı ölçülü yapıyorum. Neden? Bunun suçu pirinçte. Çünkü tek çeşit pirinç yok. Her pirince göre verdiğiniz suyun ölçüsü değişir. Pilavın içine koyacağınız nohut, şehriye, bezelye, her şeye göre bu pirincin su oranı değişir. Pilavın su oranı değişir. Dolayısıyla pilavınızın tane tane dökülüp dökülmemesi, lezzetli olup olmaması kesinlikle sizin suçunuz değil. Bugün burada bütün her şey açıklanıyor. Artık gizli saklı hiçbir şey kalmayacak. Yemek yapmaktan zevk alan erkekler, pilav yapmayı beceremediği için ya da beceremediğini düşündüğü için üzülen hanımlar. Hepiniz ekran başına. Suçlu siz değilsiniz. Suçlu kesinlikle pirinç. Nohutlu pirinç pilavı yapıyoruz. Gerekli malzemeler: iki bardak pirinç, bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, haşlanmış nohut, tuz, limon ve bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Bugün pirincimiz muhteşem olacak. Ama tavuk suyu, et suyu, bulyon, hiçbir şey kullanmadan müthiş güzel bir pilav yapacağız. Hep beraber. Açıklıyorum. Sade pirinç pilavı yapıyorsanız ölçü ayrıdır. Pilavın içine nohut koyuyorsanız ayrı, arpa şehriye, tel şehriye, garnitür vesaire başka bir malzeme koyuyorsanız su oranı ayrıdır. Ay ben pirinci önceden mutlaka ıslarım. Ay ben pirinci şöyle kavururum. Yok pirinci hiçbir şey yapmadan direkt yıkayıp tencereye atarım. Bunların hepsi şehir efsanesi arkadaşlar. Bu pirinci ben de ilk defa pişireceğim. Sıradan, vasat, çok pahalı olmayan bir pirinç. Ama pirincin kendisine bakınca ne kadar su alacağını tahmin edebiliyorum. İçgüdüsel bir şey, şimdi bana kızacaksınız. Biz nasıl tahmin edelim? Şu an anlatıyorum. Pirinci gösteriyorum. Bu pirinçten bir sınıf daha kaliteli olursa pirinciniz daha az kullanacaksınız suyu. Bunu içgüdülerinizde artık sizin öğrenmeniz gerekiyor. Kötü pilav yapmaya son.
Ben çok iyi pilav yaparım, benim pilavım her zaman tane tane düşer diyerek size ezen insanlara son. Onlara cevaplarını vereceksiniz. Hadi başlayalım. Pirinci kabının içerisinde elinizle, yöresel tabiriyle öfeleye öfeleye, nişastası gidene kadar yıkayabilirsiniz. Ama pirinci kırma ihtimaliniz var. En garanti yol ince tel süzgeçte pirinci içine dökerek suyun altında elinizle pirinçleri kırmadan altından renksiz bir su akana kadar yıkamaktır. Neden? Pirincin üstündeki nişastadan kurtarıyoruz pirinci. O neden pirincin lapa lapa olmasını önlemenin birinci şartı budur. Ne kadar çok nişastası varsa o kadar lapa olur. Pirinç pilavı, köfte, makarna gibi yemeklerde tuzu hafiften böyle bir ağzımıza değmeli. Tuzsuz olunca bu saydığım yemeklere sonradan tuz eklediğinizde böyle bir sırıtıyor, yakışmıyor içine. O yüzden iki bardak pirince üç çay kaşığı tuz koyuyoruz. Tereyağımı, gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi bir huyları vardır. O gün bugün bir yemek kaşığı zeytinyağı. Pilavı bir kere kesinlikle tereyağıyla yapıyorsunuz. Pirinci sıcak suda bekletmedim. Soğuk suda bekletmedim. Sadece beyaz nişastalı suyu gidene kadar tel süzgecin içerisinde ovaladım. Ben tereyağını kızdırana kadar o süzgecin içinde ıslak pirinç süzülerek beni bekliyor. Pilavımıza tavuk suyu, et suyu, bulyon, hiçbir şey katmıyoruz. Dümdüz bir nohutlu pilav yapıyoruz. Tereyağım oldu. Pirinci içine döktüm. Nohutumu atacağım şimdi üstüne. Benim evde her zaman difrizimde haşlanmış nohut bulunur. Çok sevdiğim bir gıda. Hele ki pilavda bayılıyorum. Normalde eğer nohut olmasaydı iki bardağa üç bardak katacaktım suyu. Nohutumuz olduğu için iki bardak pirinç, bir su bardağı nohut, üç buçuk su bardağı su. Şimdi şöyle çeyrek bir limon, hatta çeyrekten de küçük. Tadını değiştirmeyecek şekilde pilavımıza sıktık. Kapağını kapattım. Kaynamaya başladığı için altını kısıyorum. Artık pilavımız suyunu çekene kadar bekleyeceğiz.
Voila! Altını kapatıyorum ve hemen pilavı ters yüz ediyorum. Neden? Genelde çoğunluk pilavın altını kapattıktan sonra üzerine bir kağıt havlu koyar ve bu kapağı üzerine kapatır. Neymiş? Demlenecek. İyi de şu an pilavın üstünde kalan pirinçler, üst kısım çok diri görünüyor. Ama alt taraf bakın daha pişkin. Eğer bunu böyle bırakırsak üsttekiler kuş yemi gibi, alttakiler lapa olur. Altını kapatır kapatmaz ters yüz ediyorsunuz pilavı. Ve öyle yarım saat pilav soğuyana kadar yok pilavım demlensin, yok işte sıcaklığını alsın, biraz ılısın. Pilav dediğin sıcak yenir arkadaşlar. Ağzını kapatıyorum. beş dakika böyle kalacak. Kafi. Soğumayacak pilav. Ağzını kapattım. Şu an kendi nemiyle alttakiler de pişiyorlar. İsterseniz elli çeşit muhteşem yemek yapın. Bu pilav masaya gelmezse, güzel olmazsa o yaptığınız yemeklerin hiçbir önemi kalmaz. Ve iddia ediyorum, yemeğe gelen herkes dilediğiniz kadar güzel yemek yapmış olursanız olun, bu pilav güzel değilse, aa pilavı da hiç güzel olmamıştı gibi arkanızdan konuşacaklardır. İlk defa böyle vasat bir pirinçle pilav yapıyorum ve kıvamı görüyorsunuz. Renge bakar mısınız? Ve voila! Bunu da kenarlarında tane karabiberlerle süsleyerek bu şekilde servis yapabilirsiniz. Ben bu ölçüleri kullandım. Bu pirinci kullandım. Her şeyi sizin söylediğiniz gibi yaptım. Ama böyle olmadı. Neden olmadı? Sorularınızı videomuzun altındaki yorumlarda bekliyorum.
Her şeye rağmen eğer yine de olmuyorsa çok zorlamayın. Pirince de bahane bulmaya gerek yok. Herkes her şeyi yapmak zorunda değil arkadaşlar. Bana söyleyin, özel bir gününüz olursa ben gelir size yaparım o pilavınızı. Şimdiden afiyet olsun herkese. Görüşmek üzere. Yine muhteşemim.